Merhabalar dostlar, arkadaşlar 27 Şubat 2025 saat 10.30'da kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret AŞ'den yeni iş ilişkisi geldi. Bakın arkadaşlar %4.65 arttı ki son bir haftada ayın 25'inden beri arkadaşlar %10'un üzerine arttı, onu söyleyelim. Ki daha önce de bakın torunlara bırakabilecek bir hisse diye düşünüyorum ben. Bugün benim kendi düşüncem. Çünkü arkadaşlar savunma sanayimiz hızla gelişiyor. Bu Aselsan arkadaşlar savunma sanayinin elektronik aksamlarını yapıyor. Yani füze de olsa arkadaşlar elektronik kart yapacak. Topçu bataryası da olsa arkadaşlar büyük ihtimalle radar sistemleri yapacak. Yani adam her şeyi A'dan Z'ye yapıyor gözüküyor arkadaşlar. Bu da yani uzun vadede en azından bir şeyler olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Belki de geleceğin sasası olacak. Sözleşme imzalanması haber bu şekilde. Bakalım haber nedir ne değildir diyor. Bakın Aselsan ile yurt içi bir müşterisi arasında bakın daha önce arkadaşlar buna hiçbir şey yapmamış. Bakın %0 %0. Bakın görüyor musunuz? Daha önce bununla ilgili herhangi bir işi yok. Onu söyleyelim. Yeni sıfır müşteri gibi duruyor. Yurt içi bir müşterisi arasında kara araçları faydalı yükleri kapsamında toplam tutarı 296 milyon avro arkadaşlar. Bakın 1 avronun 38 lira 04 kuruşunu 04 38 04 olduğunu düşünürsek 11 milyar 259 milyon, bakın 11 milyar 259 milyon Türk lirası, hatta 260 milyon diyelim. 11 milyar 260 milyon Türk lirası arkadaşlar iş almış gözüküyor. Ve söz konusu sözleşme kapsamında teslimatlar 2027-2028 yılları içerisinde gerçekleştirecektir diye belirtmiş. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.